Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine Kral Şakir'li bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere beraber Kral Şakir'le tüm her şeyimi tanıtacağım. Arkadaşlar kitabımız var şöyle. Bilirsiniz zaten Kral Şakir çok güzel bir çizgi filmdir. Ayrıca kitapları da çıkmıştır. Evet arkadaşlar. Dev kişilik tek kişilik dev orkestra kitabı var. Bu birinci sırada. İçinde hangi adamlar varmış, hangi adamları tanıtıyormuş bakalım. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Uyuz Tanju, Mirket, Akbaba, Kürşat, Goril Ercan, Tilki Necmi. Arkadaşlar bunların altında da küçük bir yazılar yazıyor. İşte arkadaşlar bunlar da karakterlerin neler yaptıklarını, işte ne olduklarını söylüyor. Birinci kitabımız bu. Sonra macera devam ediyor. İkinci kitabımız da bu. Renginden belli, bana göre çok güzel bir kitap. Çünkü en sevdiğim renk mavidir. Kepçe adam da var. Şakir Kepçe adam olmuş burada. Yine Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Uyuz Tanju, Mirket, Kumpir, Zürafa Arif, Akbaba Cemşit, Goril Vedat, Caner. Evet, diğer kitabımız Anlatsam Film Olur. En fazla sayfa okuduğum kitap bu. Bakalım arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar burada resimler var. Göstereyim hepinize. Şöyle resimler var. Sonra ters tutuyoruz. Yine resimler var. Arasında en sevdiklerimden biri bu oldu. Evet. Sonra başka bir Remzi ile resmi ve tuvalete araba yarışı yaptıkları araba yarışı yaptı filmi. İşte Kral yine bir başka bir resim. Bir Necati Brokoli şarkısındaki işte hali. Sonra Fil Necati arabadan böyle çıkmış bakıyor. Kadriye uzay makinesinde gibi bir şeylerden bir şey çalıyor işte. İsmini bilmiyorum. Ve Şakir var. En sevdiğim. Fil Necati var hamamda. Arkadaşlar affedersiniz şöyle. İşte arkadaşlar böyle Fil Necati ile Remzi'nin başka bir resmi. Yine başka bir resmi var. Ve en sonda Cibilik var. Cibilik.
Evet arkadaşlar, diğer kitabımız Hayat Kısa Filler Uçuyor. Bakalım. Bunda resimler var mı yok mu bilmiyorum hiç. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, Uyuz Tanju, Mirket, Baba, ay, Kumpir, Zürafa Arif, Akbaba Cemşit, Goril Vedat, Caner. Arkadaşlar mesela Caner ne yapıyormuş? Sınıfın en sessiz sakin öğrencisidir. Genelde şakalara maruz kalan şanssız bir çocuktur. En büyük hayali ise süper güçlere sahip olup tüm dünyayı ele geçirmektir. Cidden çok kötüymüş. Evet. Bir şık diğer kitaplardan. Dostum bu çok havalı. Cidden siyah da çok güzel olmuş. Ailecek çok havalı istiyor. Şakir. Hep arkadaşlar resimleri işte böyle çıkıyor hep. Arkadaşlar böyle. İşte böyle çizgi filmdeki gibi resimleri çıkıyor. İşte Caner var. Başka işte bir şeyler var yine de. Dürümler karışık. İlk seri aldığım kitap buydu. Sonra dev tek kişilik dev orkestraydı arkadaşlar. Bakalım. Şakir, Remzi, Fil Necati, Canan, Kadriye, Peyami, başka Uyuz Tanju, Mirket, Kumpir, Zürafa, Zürafa Arif, Akbaba Cemşit, Goril Vedat, Caner. Evet arkadaşlar, mor bir fil gördüm sanki, kitabımız var burada yine. Çok güzel bir mor bir fil gördüm kitabı. Kitap mor. Arkadaşlar işte filmi çıkmıştı ya Korsanlar Diyarı'ndaki. İşte karakterleri resmi böyle hepinize göstermek istiyorum. Fil Necati ile Canan'ın resmi. İşte Kadriye ile Tanju'nun resmi. Tanju biraz çıplak be ya. Çıplak çıplak. Mirket'le kim var? Fikret. Fikret, Mirket'le Fikret'in arasında hiçbir fark yok. Filmde değişmiş hali Mirket'in. Yaşlanmış hali gibi biraz. Müzeyyen, ay. Heh, Müzeyyen bir de General var. Korsanlar ve diğer korsanlar var. Sonra robot var. İşte Necati'nin oynadığı filmde.
Evet, diğer kitabımız Macera Adası. Bakalım arkadaşlar. Burada da hikaye var. Efsanevi şöyle bir hikayemiz var. Ben size okuyayım. Efsanevi Lömpen Adası'nı bulmak için maceraya çıkmıştık. Ben, babam, Canan ve tabii ki Necati ağabey, yani abi, Karadeniz kıyılarında bir dalgıçla boğuştuk. Lömpen Adası'na gitmenin sırrı olan heykelin üçüncü parçasını birleştirmemizle gizemli bir hortum fırtınaya yakalanmamız bir oldu. Ardından çok zaman geçti. Gözlerimi bir arada aç, işte gözlerimi bir adada açtığımda karşımda pembe yuvarlak ve bıyıklı bir yerli duruyordu. Sen de nesin diye sordum. Yoksa yoksa sen bir lömpen misin? Evet evet. Bu galiba bir lömpendi. Hem de yalnız değildi, arkadaşları da yanındaydı. Bütün lömpenler hayranlıkla bana bakıyorlardı. Ayağa kalktığımda karşımda pembe bıyıklı garip bir dağ gördüm. Evet, bu kadar gariplik başka bir yerde olamazdı. Burası kesinlikle efsanevi Lömpen Adası'ydı. Lömpenler elime bir parşömen tutuşturdular. Parşömende yazanları anladığım halde imzalayıverdim. Birden hepsi bağırmaya çok yaşato, Lömpen Tikaraloto Şakiroto. Neler oluyordu? İmzaya neler oluyordu? Neye imza attım ben? Peki, peki o karşı karşıdan gelen Fil Necati ağabey değil mi? Hikaye, hikayenin devamı bir kod, işte oyun. O, o sırada Çokoya Şato, Lömpentita Kralo Şakireto. Evet, diğer bir çizgi roman albüm. Yani çizgi romanlarım var. İşte hikayeler var. Bunun içinde de yani maceralar var. Arkadaşlar. Böyle göstereyim. Kitap biraz güzel kokuyor. Lastik gibi bir şey kokuyor ama hah, bakın. İlk hikaye kırk yıl önce Tanju'dan başlıyor. Tanju'nun şirinliğine bakın kırk yıl önce. Bir dakika arkadaşlar. Tanju'nun şirinliğine bakın be ya. İşte böyle hikayeler var. Bunun gibi. Sonra işte böyle sayfalar var. Sonra soruyor bize arkadaşlar. En sonunda bir şeyler soruyor. Arkadaşlar her sayfayı bitirince böyle ödül gibi bir şey çıkıyor karşı resme. Evet arkadaşlar.